Herkese merhabalar. Müjdeli haberim, Revival World buldum ve artık P C'yi yapmaya bir adım daha yaklaştık. Ve buradan eve doğru gideceğim. Bu dördünü de tarla yapıp ekeceğim. Ondan sonra da köy aramaya geçeceğim.
Evet, tekrardan merhabalar. Sonunda, sonunda bu Vivichoke Seed'i buldum. Ve ekiyorum. Ekiyorum. Ektim gitti. Hayırlı uğurlu olsun sonunda. Sonunda şeyi yapabileceğiz. P C, aman ne P C'si ya. Healing şeyini yapabileceğiz. Ve bakayım, bizim iskelet öldürmemiz lazım. Ha bunu, pardon, arkadan sesi geliyor kuşun. Onun kusuruna bakmayın. Ee, nerede lan şeyi? Tohumu. Ha, tohumunu göremiyorum. Heh. Ee, Revival Herb'lerimiz de hazır gördüğünüz gibi. Ee, iki tanesi falan dursun üstümde. Üstümü biraz bir boşaltayım hemen. Dur, apricornları buraya atmıyordum. Pokemon'la alakalı yerine atıyordum bunları. Şunu da at. Şurada bir tane tohum kalmış. Atmıyordu. Domates tohumu vesaire bayağı buldum. Gittiğim köylerde siz onu büyük ihtimal sinematikte izleyeceksiniz. Kuş bağırıyor. Size bu kadar yeter şimdi üstümdeki. Siz sinematikte de büyük ihtimal göreceksiniz benim gittiğim yolları. Yalnız mob doğmuyor. Doğmuş da burada doğmuş. Sen değil, sen git. Kemiği lazım bize. Şurada var. Çüş. <laughs> Abi. Hayır. Hayır. Şey yapabiliyorum bu arada. Öldüğüm yere ışınlanabiliyorum. Işınlanacağım ben. Yani çünkü arkadaşım. Nasıl ışınlanıyordum ya? Bilmiyorum ki. Bir şekilde o bir daha öleceğim, bir daha <laughs> öleceğim.
Öldüğüm yer gözükmüyor.
Use mouse cursor or tab button to select element.
Lan bu ne?
Narrator, narrates chat. Use mouse cursor or tab button. Narrator, off.
C T R ile B'yi aynı anda bastığında narrator açılıyormuş. Onu nereden açmıştım ya? U muydu? Ay silinmiş ki. Burada bir yerdeydi. Öldüğüm yer. Ha. Hala duruyorlar bir daha. Buldum. İt oğlu it ya. Ha, öldü. Ver kemiğini. İki kemik şu anlık yeter sanırsam. Yani altı bone meal ediyor. Bakalım. Stage kaça denk geliyor ki bu? Şöyle toplayabiliyor muyum? Hala toplayamıyorum. Ha. Yes be. Sonunda be. Ta ebesinin şeyinin nikahına gittim. Bu arada haritada sıkıntı var. Ben o bütün yolları gittim ama e, gitmemişim gözüküyor yani. Çok garip. Niye bilmiyorum. Şey aslında e, computer yazıyorum hala. Diğer harita modunda e, serverdan çıkınca gittiğim yerler sıfırlanıyordu. Revival ev için bunu ısıtmam lazımmış. Bunluk yapılacak bir şey yok. Isıtayım bakayım şunu. E, yerler sıfırlanıyordu. Bunda sıfırlanmıyor ama sanki e, oyunda bir kasma oluyor. Ben de haritadan olduğunu düşünüyorum yani. Haritadan kaynaklı gibi geliyor bana. O yüzden yine Journal Map'e geçebilirim. Böyle zırt pırt oynuyorum ama modlarla da inşallah bir sıkıntı olmaz. İki tane de bundan yaptım. Elmasım bile var. Vay anasını satayım ya. Nerede? Burada bir tane de elmas koydum ve ha, demirle copper tabi tabi. Demir copper gel. Şimdi gaz mi?
Hani battle mı? Yine yapamadık. Yine yapamadık. <laughs> Sağlık olsun. Sağlık olsun. Ben tarlamı yaptım. Pokemon falan diye yetiştirmeyeceğim. Ben vazgeçtim. Emekli oluyorum. Tarla yapacağım. Buraya değil. Buraya da niye cobblestone varsa burada. Koydum. Çekilin dici bilmem ne. Hop böyle. Çekil. Şimdi benim bal bulmam gerekiyor. Ve hiç bal arısı görmedim şu an bu kadar yol gitmeme rağmen. Hmm. Şuralarda bir yerde aslında Nether portalı olacaktı ama ona uğraşılmaz. Benim gidip bir lav bulmam gerekiyor. O yüzden yine madene ineceğim büyük ihtimal. Kendime bir de şuradan elmas kazma yapacağım. Aldım bir tane elması şuradan. Burası değil. iki, üç. Aslında hani ıı, dungeon falan girsem eğer varsa tabii, modunu eklediysem ki eklemedim galiba. Oradan Ghast Tear falan çıkabilir. Ama bilemiyorum yani. Yanıma biraz da odun alacağım çünkü çok kazma kırılıyor, yapmak zorunda kalıyorum. Apricorn gelsin. Vaklık gelsin. Bir de bizim bir odun farmı yapmamız iyi olur. Apricornlar duruyor. Şimdilik yapmayacağım hiçbir şey. Daha Pokemon yakalamaya geçemedik bile. Bu P C'yi yapmadan olmuyor. Ama bu bölümde yapıyoruz. Bu bölümde yapıyoruz. Ben şimdi videoyu durduruyorum.
Evet, tam sinematiği şey yaparken böyle Eevee gördüm hemen. Hemen alıyorum. Eevee bulması kolay değil. Ee, elimizde yıldırım taşı falan da varken dönüştürebiliriz hemen de level on on iki öldürmez herhalde. Evet, hatta bayağı da az vuruyor. Bir de tackle atayım bakayım o kaç vuracak. İyi, tackle daha iyi vuruyor. Ta- tackle atıyorum. Ee, catch diyeceğim burada. Öldürmek istemiyorum çünkü ondan önce kapı çaldı. <laughs> Evet, video çekmesi biraz sıkıntılı maalesef. Hemen atıyorum Premier balımı. Bol bal ne? Böyle bir bakla duruyor ama niye bilmiyorum. Aldım. Eevee'miz de olmuş oldu. Aa, vay anasını satayım. Bunu neye dönüştürmemiz gerek ee, yazabilirsiniz istiyorsanız. Bu olmamış bu arada. Ha, olmuş lan. Yani sinematiği şey yapacaktım ama bir yamuk duruyor gibi geldi ama. <laughs> Yani olmuş. Ben biraz fazla kullanmışım galiba. iki iki yok, iki iki de olmuyor. Allah Allah, neyse. Unutmuşuz oyunu ya. Ben buradan şimdi gideceğim. Gaz tavlamaya çıkacağım. Onu da sinematiğe koyarım.
One on one, just me and you. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom.
Evet, gördünüz. <laughs> Başardım ama bedeli gördüğünüz gibi bir on beş kez falan öldüm. Buraya da yaz yazıyorum böyle. Videoda konuşmayayım şimdi şey bozulmasın diye. Kafayı yedim ya, bu ne? O nedir? Ne olmuş? Ben orada nasıl yaşayacağım ya? Benim kesinlikle bir, bir ateş bilmem ne büyüsünü şey falan lazım. Bunu mesela ne işime yarayacak? Ne işime yarıyor bu benim? Allah Allah. Bunları falan aldım ben ama at gitsin. Neyse, o önemli değil. Artık gaz gözyaşım var. Let yapabileceğiz sonunda. Öncelikle alakalı şeyleri şöyle, yok böyle olmuyordu. <clears throat> Neyse. Çok önemli değil. Elmayı bir at gitsin orada, ne yapıyorsa yapsın. Ee, Hani Pokemon'la alakalı üstümde bir şey sanırsam yok. Bu Nether şeylerini ya şöyle yapıvereyim. Dur, bura evimi yakacağım. Şöyle yapayım. Çöp olsun burası. Onun dışında gunpowder at. Ne Geyser ne yapıyor lan burada? Bakayım bir ne yapıyor. Ha, bu yakıyormuş işte. Bu it oğlu it yakışıyormuş beni sürekli. <laughs> Ölüp duruyorum ama kafayı yerdi insan ya. Magma Flower Seed. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Göstermiyor C I I'da bilmem neyse. Agave Seed diye bir şey var. Ne işe yaradığını bunu da göstermiyor. O yüzden atıyorum. Ee, yayı kullanmadan Ghast'ı öldürdüm ya. Ölsem gam yemem herhalde artık. <laughs> Ve sonunda ver ver ver. Demiri ver. Oradan başka bir şey lazım mıydı? Bir dakika bakalım. Hay ben senin balına balı unuttum ya. Her seferinde bir de hayal kırıklığı yaşıyorum ya. Allah'ım.
Evet, tahminimce sinematiği de izlediniz. Gördüğünüz gibi üç balımı da aldım sonunda. Ee, ondan önce de cehenneme gidip zaten elli kez ölmüştüm. Bu sefer de yani gitmediğim yer kalmadı artık bal bulabilmek için, arı bulabilmek için ama sonunda buldum. Ee, şimdi ne yapıyorum? Aşağı gidiyorum. Üstümdekileri bıraksam aman. Sıra sıra yapacağız. Şimdi nereye koymuştum? Hemen Healing Machine diyorum. Iron var mı üstümde? Var. Bakır yok. Bakır ver. Şu atlı zırhını koy. Bunu aldım. Şu magmayı da koy. Bunu aldım. Tamam mıyız? Artık tamam olalım. Lütfen artık. Yeter. Max Revive için. Healing Powder'ı nereye koydum ben? Ha, burada iki tane var. Onu hemen bir tane daha yapıp geleyim. Şu ım, benim aletler için de bir yere ihtiyacım var. Şimdilik burası building ise şuraya aletleri atıvereyim. Flint and Steel Shears'ı falan buraya attım gitti. Hatta Air'i de buraya atayım. Büyümemiş. Bunlar. Ha, onlar değil gerçi, benim aradığım şu. Gel. Galiba şu an yeterli. Bir. Ne, bir tane niye yaptım ya? Üç. Evet. Bir birçok da kullandım ve yes be, sonunda be. Sonunda. Healing Machine ya, o kadar bu kadar basit ya, of. Şunun için var ya koca iki bölümü feda ettim. Allah'ım. Şöyle koysam.
Tamam, artık alıp kullanabiliyorum sanırsam random, değil mi? Öyleyse her şey halloldu ve artık Pokemon avlamaya gidebilirim uzaklara. Hatta bölümü bitirmeden bile keyfim yerine geldi diyelim. Eğer derimiz varsa, var mı? Var. Bir backpack'e de bakayım şöyle. Standart backpack, altın, sleeping bag, yün lazım. Bende yün yok. Çok önemli değil. Onu da gelecek bölümde yaparız o zaman. Allah. Bir tane varmış. Neyse olsun. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bak konuşmayı bile unutmuşum. <laughs> Buradaki fa- farmın yapımı bu arada siz görmediniz. Onun kayıtları silinmiş maalesef. Ee, ama yani çok bir şey yapmadım gördüğünüz üzere. Neyse bölümü bitiremedim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.